Arkadaşlar günaydın. Hepimize hayırlı sabahlar. Şimdi hemen hızlıca QNT üzerinden bir 15 dakikalık grafik açtım. Grafikteki durum şudur, bilginiz olsun. Şimdi Quant'ta dün Twitter üzerinden bir paylaşım yapmıştım. Beni takip edenler görmüştü. Fakat buraya video çekmeyi ihmal ettim doğrusu. Ama şöyle bir şey söyleyeyim. Şu an için henüz daha erken. Çok ciddi anlamda bir yorumlamasam da hızlıca gördüklerimi söyleyeyim. QNT 15 dakikalıkta dün benim tweet üzerinden paylaştığım tahminim doğrultusunda ilerledi diyeyim daha doğrusu. Tahminimi gerçekleştirdi demeyeceğim. Şimdi ilk etapta bir 15 dakikalık grafik üzerinde ciddi bir kırılım geldi. Kırılım nedir diyeceksiniz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Kırılımın ilk etaptaki hedefi burası olabilir. İlk önce bir beyaz boyun kanalına retest yapar. Retest yaptıktan sonra eğer oranın üzerine kıramaz ve tutunamazsa buradan red yerse aşağıya doğru ilk etapta 102 dolar civarına, 103 dolar civarına çekebilir. Şimdi olay nedir diyeceksiniz. Olayı günlük grafikte göstermem gerekiyor ki tam net anlatabileyim. Şuradan 10 Temmuz 2022'den büyük resimde görünen, gelen ve ortalama 11 Mart'ta sonlanan ve daha sonrasında konsolidasyon süreciymiş gibi gösteren bir hareket vardı. Ve bu hareketin sol omuz, baş, sağ omuz kısmı gerçekleşmişti ama şuradaki hareket bize bunun yukarı gidebilme ihtimali olabileceğini gösterirken bugün sabah itibariyle, daha doğrusu gece itibariyle QNT maalesef bu omuz baş omuz formasyonunu, ta geçen yıl Temmuz içerisinden gelen omuz baş omuz formasyonunu büyük resimde kırdı. Şimdi önemli olan şu. QNT bunu bugün içerisinde bir ihlal olarak mı yapacak, bir fake out yaparak bir ayı tuzağı mı yapacak, şurada tutunacak mı şu bölgede, yoksa burada tutunamayarak burayı kaybederse eğer büyük resimdeki olası omuz baş omuz formasyonu, OBO formasyonu söz konusu olursa potansiyel hedef 50 dolar arkadaşlar. Dikkat olmakta fayda var. Nereden baksanız şu an itibariyle %58 eksi aşağıya gösteren bir hedef var. Yani buradan itibaren %100 kayıp gibi duruyor. Bilginiz olsun. %58 bacak boyu gösteriyor ama şu anki seviyemiz neredeyiz? Günlük 15 dakikalığa gelelim ona göre ya da dakikalık üzerinden bakalım, özür dilerim. Mevcut 116 dolardan olası formasyon devreye girerse gerçekleşebilecek potansiyel hedef dip bölge 50 dolar olarak gözüküyor. %100'ün üzerinde bir kayıp söz konusu olabilir. Çok dikkatli olmakta fayda var. Bugün içerisinde Quant'ı çok ciddi takip edin. 100'ün altına kırmadığı sürece, hatta şöyle söyleyeyim, strong low dediğimiz bölgenin altına kırmadığı sürece ve onun altında gün kapatmadığı sürece şimdilik olası bir haftalıkta ihlal olarak kalabilir. Eğer ama 94 altında da gün ve hafta kapatırsa veleddallin amin arkadaşlar. O zaman gerçekten çok dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Benim şimdilik söyleyebileceklerim bu kadar. Bu bir hızlı videoydu. Dediğim gibi acil bir uyarı niteliğinde açmak istedim. Görünen şu ki nereden baksanız bir senelik bir omuz baş omuz formasyonu var. Şu an için yaklaşık olarak şöyle düzelteyim arkadaşlar. Yaklaşık olarak 1, 2, 3 saatlik bir ihlal söz konusu diyebileceğim. Hatta 1,5 saat diyebiliriz şuradaki mumla birlikte, iki mumla birlikte. 3 saattir bir düşenimiz var. 1,5 saattir de büyük çizgi, yani boyun çizgisi altında bir ihlalimiz var. Buranın altında çok uzun zaman geçirmememiz ve gün kapatmamamız gerekiyor. Quant yatırımcılar için konuşuyorum bunu. Eğer şuradan retesti başarılı bir şekilde yukarı doğru kırar ve tutunursa Quant eyvallah, tutunamazsa ilk hedef dediğim gibi 102 ve buralarda çok zaman kaybeder ise o zaman acı bir şey var ki arkadaşlar, dediğim gibi hedef 50'ye doğru gider. Omuz baş omuz formasyonu çalışır. Şimdilik diyebileceklerim bu kadar. Acil bir yayındı. Dediğim gibi hemen uyarmak için açtım. Bunu şimdi yükleyeceğim. İnşallah kısa zamanda yetişir ve gören görür diyeceğim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hayırlı günler.